Evet değerli dostlar, kıymetli kardeşlerim. Ülke olarak çok acı bir manzarayla karşı karşıya kaldık. Kahramanmaraş merkezli yedi nokta yedi şiddetinde iki büyük depremle birçok kayıplarımız, birçok yaralılarımız var. İnanılmaz bir acı manzara. Geride kalan anasız babasız evlatlarımız, sakatlarımız ve buna benzer birçok acı manzara. Allah bizi büyük bir imtihandan geçirdi. Allah sabırlar versin bütün ülke halkımıza. Kıymetli dostlarım, ders çıkartmak gerekir. Cenab-ı Allah yeryüzünde birçok canlı türü oluşmasına sebep olmuş. Ama insanoğlunu bunların içinde çok farklı bir yere koymuş. İnsan olmanın bir takım gereksinimleri var. Bugünkü yaşadığımız manzarada sadece vah vah demek, tüh tüh demek, çok üzüldüm demek yeterli değil kıymetli dostlarım. Gerçek olan bugünkü konuşma yaptığımız bu alan kıymetli dostlarım. Hepimizin gideceği yer işte iki metre genişliğinde buna bağlı ölçüleri olan bize tahsis edilmiş Cenab-ı Hakk'a yürüyeceğimiz alanlarımız. Bunu bilelim. Bütün yaşamımızı buna göre dizayn edelim. Bugün bir videoda baktım. Çadırlarımızın önünde o kimsesiz, anasız, babasız kalmış çocuklarımız hiçbir şeyden haberi yokmuş gibi oyun içindeler. Çok üzücü. Hepimiz o manzaraları yaşadık. Hepimiz çocukluğumuzu yaşadık. Çocuklarımızın önüne iki oyuncak verdiğimiz zaman her şeyi unutuyor. Onların korunması, kollanması gerekir. Duyarlı vatandaşlarımız, muhakkak ve muhakkak deprem bölgesinde uzun bir zaman diliminde sahipliliğimizi ülke sorumluluğumuz olarak gösterelim. Özellikle ve özellikle oradaki çocuklarımızın eğitim sürecine ve diğer alandaki sıkıntılarına muhakkak duyarlı kalalım. Bunun takipçisi olalım. Devletimizin kurumlarıyla iç içe müzakerelerde bulunalım. Nasıl yardımcı olabiliriz? En az üç beş çocuğumuzun eğitimini nasıl üstlenebiliriz?
Buna bağlı onların geleceğe dönük yaşamlarında muhakkak katkı sağlayalım. Kıymetli dostlarım, her canlı bir ölü adayıdır. Öleceğini bile bile dünya malına bu kadar sarılan bir canlı türü daha yoktur kıymetli dostlarım. İnsanların en hayırlısı insanlığa hizmet edendir. Bu desturumuzu asla ve asla unutmayalım. Topluluklar oluşturalım. Bulunduğumuz yerel anlamda bulunduğumuz vatandaşlara nasıl yardımcı olabiliriz? Nasıl faydalı olabiliriz? Muhakkak etrafımızda böyle hüzünlü insan grupları vardır. Bunları arayalım, görelim. Bu tip facialar belki millet olmamızda, insan olmamızda bizlere ihbar mahiyetinde, ders alma mahiyetinde tanınan imtiyazlar. Değerli dostlarım, ders çıkaranlardan olalım inşallah deyip deprem bölgesindeki tüm çocuklarımıza, tüm kardeşlerimize, tüm ailelerimize uzun bir zaman diliminde onların yanında olduğumuzu duyarlı vatandaşlar olarak özellikle rica ediyorum. Sözlerimi burada tamamlayıp Cenab-ı Allah tekrar ülkemizin acılarını dindirmede ileriye dönük daha sağlıklı, daha müreffeh bir memleket özlemiyle hepinize saygılar sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Tekrar depremde vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet. İnanın ne diyeceğimi bilemiyorum kıymetli kardeşlerim. Allah onların mekanını cennet etsin. Allah, çünkü çok acı bir manzaranın içinde vefat ettiler. Dayanılmaz bir manzaraydı. Allah onları en yüce makamına alsın deyip sözlerimi bitiriyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.